Merhaba çocuklar. Bu e, soru cevap uyumunu iyi bilmeniz gerekiyor. E, tekrar üzerinden geçelim. What is Mister Ford doing now? Şimdi e, do'da ing'li bir soru gördüğünüzde bu şimdiki zaman olduğunu gösterir. Şu anda Mister Ford ne yapıyor? Yine cevapta da ing eki arayacaksınız, tamam mı? Soru ve cevap uyumu çok önemli. Eğer size soruda doing, ing'li bir şey soruyorsa siz de cevabı aynı şekilde uygun bir cevap bulmanız lazım. Bakalım ne yazmışız? He is watching the news. Haberleri izliyor. Bakın watch'ta ne var? Yine ing eki var. What time do you wake up? Sen saat kaçta uyanırsın? Şimdi wake'te, wake up'ta ing, ing eki olmadığı için bu senin e, sana sorulan rutin bir sorudur. Yani senin alışkanlığınla ilgili bilgi almak istiyor. What time do you diyor. Bakın az önce yukarıda ne yapıyor, şu anda yaptığı eylemi istiyordu. Ama ikinci soruda alışkanlığına ait bir bilgi istiyor. Saat kaçta uyanır? Do you wake up? Kaç yazmışız? At eight fifty. Yani buna cevap olarak ne yapıyoruz? Bir saat dilimi arıyoruz. Aşağıda bu şekilde veriliyor. Doğru, doğru cevabı ne seçtik? At eight fifty, yani sekiz elli, dokuza on kala uyanırmış. How many students are there in the class? Sınıfta kaç öğrenci vardır? Are there sorusuna cevap olarak there are'la başlıyoruz e, cevabı verirken. There are ten students. on tane öğrenci vardır. How many kaç tane demek, bunu biliyorsunuz zaten. How much miktar soruyor. Ne kadar şeker? How much sugar would you like? Would like istemek demek. Tekrar hatırlayın. Would like gördünüz mü? Would ve like istemek, want. Tamam. How much sugar? Ne kadar şeker istersin çayına? In your tea. Cevap olarak ne vermişiz? I'd like a little. A little biraz, azıcık demek. Ama bakın şu D would'un kısaltılmışı. Tamam mı? Unutmayın. I would like diye uzun uzun yazmak yerine, yani would like neydi, istemek. Bu şekilde I'd like olarak da yazabilirsiniz. İsterim. Ne demişti soruda? How much sugar would you like in your tea? I'd like a little. Birazcık isterim. Do you usually visit library after school? Okuldan sonra genellikle kütüphane ziyaret eder misin? Do you usually? Evet. After school, okuldan sonra kütüphane ziyaret eder misin? Visit ziyaret etmek. Ne demişiz? Evet hayır sorusu bu. Yes I do uygun olan. Aşağıda uyan başka bir seçenek yok zaten. Eğer e, sorunuzun başında sorunuz do'la does'la başlıyorsa çocuklar, bu evet hayır sorusudur. Ne zaman ben ek bir detay veriyorum? Bu şekilde mesela what time, saat kaç denirse, e, when Ne zaman denirse, how nasıl denirse. Yani W, H, W ve H harfiyle başlayan ekstra sorular varsa en başta o zaman evet hayır diyemezsin. Çünkü mesela what time do you wake up? Sen kaçta uyanırsın? Buna yes denir mi? Evet diyebilir misiniz? Diyemeyiz, değil mi? Çünkü bizden detay istiyor, saatini soruyor. Ama do ve does'la başlarsa sorum bu evet hayır sorusudur. Ne demişti? Sen okuldan sonra, after school, after sonra, okuldan sonra e, kütüphane ziyaret eder misin? Ne dedik? Yes, I do. Devam edelim. Where does Sue live? Sue nerede yaşar? Live yaşamak demek. Bakın yine ekstra sorum var. Nerede olduğunu detaylı olarak öğrenmek istiyor bizden. Yer belirten bir şey arıyorum. Bakalım yer hangisi belirtiyor? London, değil mi? Ne yazmışız? In London. Londra'da yaşar. Where does Sue live? Sue nerede yaşar? Londra'da. Ben bu soruyu neden does'la sordum? Çünkü live fiilim var, değil mi? Yaşamak. Ne zaman ben soruların içinde am is are kullanabiliyordum? Fiilim yoksa veya fiilimde ing eki varsa. Burada ne diyor? Sue'nun genel olarak alışkanlığını soruyor bize. Rutinini soruyor. Sue nerede yaşar? Bu yüzden sorumuzda does kullanmışız. Who is your teacher? Senin öğretmenin kim? Who'nun kim olduğuna tekrar dikkat edin, hatırlayalım. Evet, bir insan ismi arıyoruz. Şurada bulduk. Missus Jill. Doğru cevap ne olacak? Missus Jill. Who is your teacher? Senin öğretmenin kimdir? Mesela burada niye is'le sorduk bu soruyu? Çünkü fiilimiz yok, değil mi? Öğretmenin kimdir? Bir eylem, bir fiil yoksa am, is, are yardımcı fiillerini soru yapmak için kullanıyoruz. Bunu da tekrar etmiş olalım. Is there any oil in the salad? Salatada hiç yağ var mı? Is there var mı sorusu. E, ne zaman ben soruyu is there'le soruyordum? Sayılamayanlarla, değil mi? Oil, yağ sıvı olduğu için sayılamayan bir kelime. Are there'le soramam, çoğul olmaz. Neyle sordum? Is there. Is there any oil in the salad? Var mı? Doğru cevap ne olabilir? Yes, there is. Yes, please. Yes, there is. Evet vardır. Yes, please. Evet lütfen. A seçeneği daha uygun, değil mi? Yes, there is. Would you like neydi? İster misin soru kalıbıydı. Would like, would like ister misin? Sen ister misin biraz kek? Ne olur cevabım? Evet lütfen. Yes, please. Would you like some cake? Would you like some cake? Biraz uh, kek ister misin? Which car is yours? Hangi araba seninki? Which hangi demekti? Which car is yours? Hangisi, hangi araba seninki? The red one uygun oluyor.
Bir de e, bu kelimelerin bir Türkçe İngilizcesinin üzerinden geçelim. Foggy, sisli, foggy, sisli. İkişer kere okuyacağım, tamam. Foggy, sisli. Hailing, hailing, hailing. Dolu yağmasına hailing diyoruz. Foggy, sisli, hailing, dolu yağması. Cold, soğuk, cold, soğuk. Freezing, çok soğuk, dondurucu soğuk. Freezing, freezing, freezing. Embarrassed, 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 utanmış. Embarrassed, embarrassed. Heyecan verici, thrilling. Heyecanlanmış, thrilled. Şimdi iki tane sıfatımız vardı, değil mi? Ee, bakın ikisi de aynı ama birisi ing eki almış, birisi ed almış. Ed alanlar histir. Unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Ing alanlar ise özelliktir. Yani mesela siz eğer heyecanlanmış hissediyorsanız ya da bir kişi, bir insan heyecanlanmış hissediyorsa ona thrilled dememiz lazım. Ama yaptığınız bir şey ya da mesela bindiğiniz bir e, roller coaster çok e, heyecan verici ise onun için ne diyorsunuz? Thrilling diyorsunuz. Tamam. Yani kişilerle kullanacağınız sıfatların sonunda ed olması çok önemli. Mesela kafası karışmış. Ne diyoruz ona? Confused. Yine bu histir. O yüzden ed ile bitmiş. Confused, confused, confused. Amazing harika demek. Bir şeyin amazing, harika olduğunu ing takarak söylüyoruz. Çünkü bir özellik. Mesela my school, my school is amazing diyebilirsiniz. Benim okulum harika. Ne yapıyoruz? Onun özelliği olduğu için ing ile bitmiş. Tamam, buna dikkat edelim lütfen. Thrilling, heyecan verici. Thrilled, heyecanlanmış. Confused, kafası karışmış. Amazing, harika. Expensive, pahalı demek. Delicious, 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 lezzetli. Cheap, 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 ucuz. Difficult, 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 zor. Rich, zengin. Relaxing, rahatlatıcı. rahatlatıcı. Mesela kişi kişiyle ilgili kullansaydık relaxed diyecektik, değil mi? Relaxed his. Ama ing alan hangisi? Özellik. Diyelim ki ben rahatladım diyeceksiniz. O zaman hangisini kullanacaksınız? I am relaxed. Tamam mı? I am relaxed. Ama mesela müzik rahatlatıcıdır. Müziğin özelliğinden bahsediyorum. Müzik hissedebilir mi? Hissedemez. O yüzden ed olan sıfatı tercih etmiyorsun. Music is relaxing. Tamam mı? O yüzden insanlarla ed olan e, ama bir özellik belirtirken ing olanı seçeceğiz. Sağlıklı healthy, kalabalık crowded, reçel jam, zeki intelligent, tereyağı butter demekti.
Evet, bunlara da bir bakalım. Bir bardak suya ne diyoruz? A glass of water. İki fincan kahve, two cups of coffee. Üç kilo patates, three kilos of potato. İki kalıp sabun, two bars of soap. Üç kalıp çikolata, three bars of chocolate. Üç teneke kola, three cans of coke. Bir paket un, one packet of flour. Dört kilo domates, four kilos of tomato. Bir sürahi, sürahiye jug diyorduk. A jug of, bir sürahi limonata, a jug of lemonade. Üç kavanoz reçel, three jars of jam. Kavanoz, kavanoz jam. Sürahi neydi? Jug. Unutmayalım, tamam. Evet, bunlar bizim sayılamayan isimlerimiz. Mesela sıvılar sayılmıyordu hatırlarsanız. Water, coffee, değil mi? Ee, çikolata yine kalıp şeklinde olduğu için. Ben bunları nasıl sayılabilir hale getiriyordum? Kapların içine koyarak. Mesela e, bana bir su ver şöyle diyemezsiniz, değil mi? Give me a water diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü suyu bir, iki, üç diye ifade edemem. Ama ne diyebilirim? Give me a glass of water derseniz bana bir bardak su ver diyebilirsiniz. O zaman çünkü kabın içine koymuş oluyorsunuz. Artık kabıyla birlikte sayılabilir hale geliyor. Bu yüzden bu kapları bilmeniz çok önemli. Peki teacher, sadece sayılamayan kelimeler mi kaplara girer? Hayır. Tabii ki sayılan isimleri de yine kiloyla, paketle e, ifade edebiliyorsunuz. Mesela burada limonata var. Bana bir limonata, iki limonata ver diyemiyoruz ama kabına koyup bir sürahi limonata diyebilirsiniz. Ne olur? A jug of lemonade. Tamam.